Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Bunlardan bir tanesi, yurt dışında yaşamak eskisi kadar kolay mı? Ve özellikle ana vatanımız Türkiye'den bizi izleyenlerin bir kısmı yurt dışında yaşamanın çok çok kolay olduğunu iddia ediyorlar. Acaba gerçekten kolay mı? Bunu ele alacağız. Bunun yanı sıra yine yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek olan bir konuyu gündeminize yeniden taşıyacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de bir garantim olsun, ben de Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorum diyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar takip edin. Özellikle hanımlara sesleniyorum. İster çalışın, isterseniz ev hanımı olun. Türkiye'de nasıl emekli olacağınızı biraz sonra sizlerle paylaşmaya çalışacağım. O nedenle bu yayınımız çok çok önemli. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde ben İstanbul'daydım. İstanbul'da Almanya'da yaşayan bir gurbetçi hanımefendi ile röportaj yaptım. Şimdi bu röportajı çok kısa bir şekilde ekranlarınıza getiriyorum.
Almanya'da gidin bakayım memurun masasında bir bardak çayı var mı? Biz yurt dışında yaşıyoruz. Ben kafeteryada ayda 2 defa 3 defa giderim, benim için o lükstür. Çünkü bir kahve 4 euro. Ha Almanya'dakilerin hepsinin arabası var ya, ama bizim özel servisimiz yok ki fabrika. Yemek de yok. İş çantasını hazırlarsınız, 4'te yola çıkar, 40 kilometre işe gider.
Biz lüks mü yaşıyoruz?
Efendim?
Lüks mü yaşıyoruz?
Vallahi Türkiye lüks yaşıyor.
Neden?
Neden mi? Çünkü fazla çalışmıyorlar bizim gibi. Bak şu an buradaki gençler yurt dışında şu an hepsi iştedir. Ya da yurt dışındayım ben.
Burada İstanbul, Türkiye'de efendim nerede yaşıyorsunuz?
Yurt dışındanım ben. Duisburg'dayım.
Duisburg'tasınız. Peki anlatın şimdi. Neden lüks yaşıyoruz?
Neden mi? Bunların daha çok zamanı var. Bizim kadar da.
Çalışmıyorlar.
Bak benim 21 yaşında oğlum var. Sabah saat 5'te gidiyor öğlenciye. Akşam 7'de eve geliyor. Ne dışarı çıkabiliyor. Nasıl çıkacak? Çünkü sabah erken kalkacak. Ama burada yok. Ben bütün gençler dışarıda.
Ama buradaki bak vatandaşların çoğu diyor ki iş yok, para yok diyor.
Nasıl iş yok? Vallahi iş var. Bak biz izinciyiz. Biz buranın, bak ben İzmir'denim. İzmir'de usta getiremiyoruz.
Usta yok.
Yok. Ya adam geliyor pazarlığını yapıyor. 3 gün sonra cam tadilat ettireceksin. Kaç defa, hatta cep telefonunda var numaraları. Tamam abla gelirim diyor. Bekle. Tatil bitiyor, adam gelecek. Efendim?
Şimdi
Bak memurlar da çalışmıyor. Memurlar da çalışmıyor. Masa başında sadece çay içiyorlar. Almanya'da gidin bakayım memurun masasında bir bardak çay var mı? Devlet Doğru.
Doğru söylemiyor mu sence?
Bence doğru söylemiyor abicim.
Niye doğru söylemiyor?
Bak.
Niye doğru söylemiyor?
Bak benim yaşım buradakilerden daha büyük.
Neden doğru söylemiyorum?
Ben de emekliyim.
Kaç yaşındasın?
Hani diyor 65 yaşındayım.
Ben de 65 yaşındayım
He.
Kaç senedir emeklisiniz?
abi.
Bak, he? 10 senedir emekliyim.
Ben de 65 yaşındayım.
Ha, daha bizim var.
10 senedir emekliyim.
40 senedir eşim
Tamam, sizin var.
Buyur. Bana sor
çalışıyor,
Sizin var.
ne soracaksan.
Tamam.
emeklisi ne var?
Buyur.
Bak diyorlar ya biz bak.
Şimdi hanımefendi diyor ki memur çalışmıyor diyor. Sen neye itiraz ediyorsun abi?
Ya ne?
Bak hanımefendi.
Ne çalışmıyor diyor?
Hanımefendi. Hanımefendi dinler misiniz?
Ya bak şimdi bizim zamanımızda hani 70'leri 80'leri bahsediyorlar ya. Ben de gördüm o günleri. Hani diyorlar ya şeye girdik, kuyruklara giriyorduk, gaz kuyruklarına bilmem ne kuyruklarına. Ya öyle bir şey yok. Hani onlar münferit. Öyle hani diyorsunuz ya.
Kuyruklar.
Ne?
Kuyruk vardı eskiden.
Vardı.
Şu anda yok, yine memnun değiliz.
Kim öldü? Kuyrukta şimdi görüyorum ben emekliler halk ekmek kuyruğuna giriyorlar. Ondan sonra evet emekliler halk ekmek kuyruğuna giriyor 3 liraya almak için.
Emekliler mi? Senede kaç defa emekliye zam geliyor? Kaç defa zam geliyor?
Ya bir dakika, bir dakika ben lafımı bitireyim, anlatacağım sana kaç defa zam geldiğini. Ondan sonra gidiyor bedava lokma dağıtıyorlar, hayır lokması ona giriyor.
Abi tamam.
Ondan sonra onu savunuyorlar emekliler.
Şimdi hanımefendiyi bir dinleyelim. Bak şimdi hanımefendi yurt dışında yaşıyor.
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Şimdi gördüğünüzde şöyle dönebilir misiniz?
Vallahi gördüğüm mü?
Bir dakika bana dönebilir misin? Şurada kamera görsün yeter.
Şükretmiyoruz bir şeye.
Söyleyeceğim. Niye şükretmiyor adam?
Vallahi bilmiyorum. Şu anda bütün her taraf dolu. Bak biz yurt dışında yaşıyoruz. Ben kafeteryada ayda 2 defa 3 defa giderim. Benim için o lükstür. Çünkü bir kahve 4 euro. Ama burada yer yok.
Yer yok.
Yer yok. Yer yok.
Bu para ne o zaman?
Ve bu para nereden geliyor? Yoksa
Ne diyorsun?
Abi bir şey soracağım.
Bir dakika hanımefendi güzel bir şey söyledi bak.
Özür dileyeceğim.
Evet. Hanımefendi ne diyor? Biz gece gündüz çalışıyoruz diyor. Ne diyor hanımefendi? Benim çocuğum çok erken bir saatlerde işe gidiyor. Çalışmak zorundayız diyor. Öyle yan gel yat Osman durumu yok. Şimdi Almanya'da yaşayan hanımefendinin söyledikleri bunlar. Şimdi ekranlarınıza da Türkiye'de yaşayan bir kardeşimizin Avrupa'dakilerle ilgili görüşünü getiriyorum.
4 defa ret aldım. Şimdi kaçak yolla gideceğim.
Neyden? Nereye? Sigara yasaklısın.
Almanya'ya. Almanya'ya abicim. 4 defa ret al.
Neden gitmek istiyorsun?
Çünkü yaşayan 5,5 lira kira veriyorum ben burada. Tamam mı? 8,5'a çalışıyorum.
Orada nasıl bir hayat bekliyor seni?
Dün akşam Hollanda'da arkadaşımla konuştum. O da kaçak gitti. İrtica verdi. Çocuk diyor ki ben 5 gün çalışıyorum, bir ay yatıyorum. Almanya'daki arkadaşım beni alacak. Oradan borç verecek alacak. Tamam mı?
Yok abi.
Ben yalancı mıyım ha?
Benim köyümde çok Alman da var, Polonyalı da var, Fransalı da var.
Sen... Aa,
Sen boy neresi?
Memleket nere senin? Memleket nere?
Ha, ha,
Elazığ.
Elazığ mı?
ha.
Nasıl Avrupa'da yaşam var da burada yok?
Evet.
Avrupa'da yaşam yok çünkü orada bir hayat pahalılığı yok. Orada insan istediğini alabiliyor.
Tamam sen git oraya.
Gideceğiz.
Sen oraya da az kalırsın.
En güzel burada yaşıyorum.
Vallahi oraya da az kalırsın.
Ne?
En güzel yaşam
Orada
Siz gezeceksin yollara.
Türkiye'de şu an.
Biçer tane alacaksın böyle yoldan.
ben burada 5,5 kira veriyorum.
Biçer tane alacaksın yollara.
Ben 6 milyar kira veriyorum. En güzel yaşam Türkiye'de şu an.
En güzel. Sen nereye gördün?
En güzel yaşam.
Antalya'ya gittin mi? Marmaris'e gittin mi?
Türkiye'nin her yerine gittim.
Nereye gittin gördün? Sen İstanbul'da nereye gördün mesela?
Her yerine gittim.
Herhalde, herhalde.
Bu Türkiye'de nereye gidip gezebildin? Bak ben bir sene gezebildim. Ondan sonra borçtan kafamı kaldıramam. 27 yaşında 200 milyar borcum var.
20 yaşında, 27 yaşında mısın sen?
27 yaşındayım ben.
Oo, sen çok geçirmişsin.
Ve
Ben de zannettim 270 yaşındasın. Maşallah ha, saçların ağarmış, her tarafı dolaşmışsın.
he, aynen öyle.
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Ben dayıcım, dayı ben he.
Bu bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ben geldim bir akşam. Bu hani siz ekonomide bahsediyorsunuz ya. Ben neye benziyorsunuz biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Hani cinayet işleyip cinayeti işledikten sonra gidip onun cenazesinde ağlayan var ya. Siz öylesiniz. Ekonomi bozuyorsunuz. Arkadan gözüyorsunuz ki ekonomi... Bir dakika, bir dinle ama.
Ekonomiyi nasıl bozdum söyle.
İki dinle.
Tamam söyle.
Siz değil miydiniz binlerce soğanı yakan? Siz değil miydiniz binlerce patatesi çöplere atan?
Ben mi yaktım? Sen ticaret.
Ya sizin zihniyetiniz.
Ben kaç yaşındayım? 27 yaşında. Ben ticaret yapabilecek güç bulabilirsin.
Peki bir dakika, bir dakika, bir dakika şahsına konuşmuyorum.
Tamam.
Sizin bak 2013'te faiz %4.6 değil miydi?
He.
Enflasyon 6,5 değil miydi?
Tamam.
Peki niçin 3 tane ağaç bahane ettiniz, bütün ülkeyi 150 milyar dolar zarar uğrattınız? Ne olmuştu?
Ne ya? Neden bahsediyorsun?
Yok ya.
Aynen.
Ha, tabii.
Dayı, bunlar zannediyor ki,
Tabii. Bırakacaksınız bu ağaçları, bırakacaksınız, bu ayaklayacaksınız.
dayıcığım, bunlar bu benim bu parkeyi giydiğimi zannediyor.
Sen fakirlik görmemişsin, sen ekonomi.
Ben
Bak bak. Allah ben de hamallık yapmışım.
15 yaşından beri hamallık yapıyorum lan.
Bak saçım ağarmış.
Ben hamallıkla gelmişim bu yaşa.
Allah şahittir bir şey.
Sen beni zannediyorsun ki doğru düzgün bir hayat mı yaşamışım?
Allah şahittir bu ülke Tayyip Erdoğan yarın bu ülke.
Ben 15 yaşından hamallığa başlamışım.
Bir dakika, bir dakika.
Sebze halinde hamallık yapar.
Yarın Tayyip Erdoğan bu ülkeyi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tayyip Erdoğan anamızı sikti, anamızı.
Şş, öyle konuşma, lafını konuşma.
Ne?
Yarın Erdoğan ekonomi düzelse ekonomiyi bozmak için ellerinizi gelinizi yaparsınız. Ülkeyi yakarsınız, ülkeyi.
Hangi ülkede enflasyon %64 olmuş?
Siz ne anlatıyorsunuz?
Hangi ülkede?
2013'te Tayyip Erdoğan düzeltmiş.
Hangi ülkede?
Evet, bu vatandaşımızı da izledik, dinledik. Kıymetli izleyicilerim, maalesef Türkiye'deki bazı vatandaşlarımız, kıymetli izleyicilerimiz Avrupa'da her şeyin çok kolay olduğunu, çalışmasan dahi krallar gibi yaşadığını iddia ediyor. Neden? Çünkü buraya gelip görmediği için kulaktan dolma arkadaşlar bilgilerle, Ali bunu dedi, Veli bunu dedilerle maalesef Avrupa'dakilerin yattığını düşünüyorlar. Yurt dışında yaşayanların çok kolay para kazandığını düşünüyor. Bir de Euro 20 lirayı geçti. Ev kiraları ne kadar? Ekmek ne kadar? Bir süt ne kadar? Hiç bunları düşünüyor muyuz? Şu anda Avrupa'da yaşayanların ekonomik olarak son belki de 30 yıldaki en kötü dönemi diyebilirim size.
Koronavirüs döneminde başlayan Rusya-Ukrayna savaşı ile zirveye çıkan büyük bir ekonomik sıkıntı yaşıyor insanlar. Sadece Almanya'da kıymetli izleyicilerimiz 2 milyon çocuk açlık sınırında yaşıyor. Bak aç demiyorum, sınırda yaşıyor. Ben söylemiyorum bunu. Araştırmalar var. Avrupa'da pek çok noktada değerli izleyicilerimiz insanlar artık eskisi kadar rahat geçinemiyor. Eski Avrupa yok, eski Almancı hiç yok. İnanın bana, ben öyle insanlar tanıyorum ki 4-5 yıldır ekonomik nedenlerden dolayı Türkiye'ye izine gidemiyor. Ha, bunu anlatırken Türkiye'de her şey dört dörtlük demiyorum. Yok böyle bir şey. Türkiye'yi de biliyoruz, Avrupa'yı da biliyoruz. Ama siz kalkıp Avrupa'dakiler yatıyor, bu insanlar hiç çalışmasa da havadan para geliyor derseniz olmaz. Havadan para geliyor ne biliyor musunuz? Çalışmıyorsa işsizlik parası alıyor, çocuklarına yardım alıyor vesaire. İşte birkaç tane daha yardım var özellikle. İşte onları alıyor. Evet alıyor. Ama ucu ucuna geçindiriyor. Ne öldürüyor ne de güldürüyor. Ha, Türkiye'de var mı bu kadar? Yok. Zaten siz kalkıp Almanya ile Türkiye'yi kıyaslarsanız ya da Avrupa'daki bir ülkeyle Türkiye'yi kıyaslarsanız yanlış yapmış olursunuz. Bu kıyaslama doğru değil. O nedenle davulun sesi uzaktan hoş duyuluyor. Sesi güzel geliyor ama sen bir de Avrupa'ya gel de gör diyorum. Evet, siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazarak görüşlerinizi bizimle paylaşınız. Şimdi geldik kıymetli izleyicilerimiz çok çok önemli bir habere. Eğer yurt dışından beni izliyorsanız ve Türkiye'de benim de emekli maaşım olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarım sizin için çok çok önemli. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Lütfen bu dakikadan sonra anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Bildiğiniz üzere 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak. Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi 3000 euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10 da var, 20 de var, 30 da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz?
Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 505 945 54 54. Bu telefon numarası Emekli TV'nin emeklilik danışma hattı. WhatsApp'tan şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, 3 bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece 150 euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız. Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz.
Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine 2-3 bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece 150 euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden 150 euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak Ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek. Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara %50 indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse %50 indirim hakkı var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro yaparken iki kişi için sadece 225 euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler 150 euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti 225 euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin 9.000 lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? 108 bin lira. 5.000 euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda 5.000 euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek?
Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz +90 505 945 54 54 WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.